Hayır, bunu tek ben...
3.
Neden bu kadar yoruldum ki ben? Yorulmaya gerek vardı. Evimiz çok dağınık ya tam. Tuvaletim geldi. Altıma yaptım ben galiba. Bir tadına baksam mı acaba kekin tadına? Bu arada kek daha pişmedi, o yüzden hayır. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Bu arada 5 tane like'ımız olunca ismini Bu arada 5 abone olunca ismini değiştireceğiz.
Yani.
Arda ile Melisa koyacağız. Haberiniz olsun. Ve like atmayı unutmayın yani.
Ve tabii ki de Arda, Melisa ve Miniş Time.
Yani Arda, Melisa ve Miniş Time.
Miniş Time da biz istemiş.
Tam da Miniş.
Ben söylüyorum kardeşim. Bazen kardeşim söyleyemiyor. O yüzden yardım ediyorum kardeşime. Kardeşimi çekerim dedim.
Kızım. Sen hala banyodan çıkamadın mı? Anne imdat diyorum. Banyo burasıymış ya. <gasps> Bir delik var. Sadece kafam sığdı buraya be. Aşık oldum. Kapı. Çok yoruldum. Sabahtan beri ayaktayım. Au, au. Rex, kuyruğumu çiğnemeyi bırak lütfen. Çiğneme artık kuyruğumu. İmdat! Rex beni kovalıyor. Au, au, au. İmdat! Rex beni burada hiç bulamaz. Au, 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 au. Ya da bulur. Kızım, kahvaltı zamanı.
Tamam mı? Hadi devam.
Gidelim. Hadi gel gezelim. Arabama bindireyim. Şimdi deprem olmuş.
Biz kardeşimle söylüyor.
İmdat! Rex! Ne oldu az önce be?
Bir ev yıkıldı arkadaşlar. <laughs> Ev çok sağlam çıktı sanki.
Ne oldu ya? Ne oluyor be? Abla çıldırdın galiba. Deprem oluyor, sen hala burada uyuyorsun. Kaç gün? Bu arada abone olmayı unutmayın ve like atmayı da unutmayın. Görüşürüz diğer videoda.